Kadir Arslan, eğer iktidar APO'yu iyi kullanamazsa yakın zamanda biz dağları bombalamaya, şehitleri karşılamaya başlarız. APO'yu iyi kullanamazsa. Ya kardeşim bunlar laf mı ya? Hiçbir ülke böyle bir üslup içinde değil. Yani İran gençliği, İran insanları bunu niye kullanmıyor, siz bu dili kullanıyorsunuz? İran'da P K K Türkiye'den daha güçlü.
Evet.
Daha çok sayıdalar, P J A K.
Evet.
Çok fazla e, yapılanmış durumdalar. Ama ne oluyor biliyor musun? İran devletinin karşısına geçiyorlar, etek giyiyor, makyaj yapıyor, topuk selamına geçiyor.
Evet.
Ve it gibi titriyorlar. Akıllarının ucundan bile geçmiyor ayrılmak, bölünmek. Hiç duydunuz mu siz İran'da P K K ayrılmak istiyor, İran'dan toprak istiyor dediğini duydunuz mu? İran buna sırtıyla güler ya. Yani böyle bir şey ya mümkün değil. Epey oluyor. Geçenlerde böyle bir huylandılar. Bunlardan P J A K tek ekibinden. Dağı taşı cehenneme çevirdiler ya. Kayalar parçalandı böyle napalm bombalarından. Paramparça ettiler. Her yeri yaktılar yani. P K K dehşete düştü. Topuk selamına geçtiler. Kadın kılığında karşılarına geçtiler. Bir daha yapmayacağız diye tövbe ettiler. Yalvarıp yaparak ayaklarına kapandılar İranlı yöneticiler. Ağlayarak. Kadın kıyafetinde ya. Yüzlerce, binlercesi kadın kıyafeti giydi. Kadın kıyafetine gidip yalvardılar İran hükümetine.
Evet.
İran hükümeti de bir daha böyle pislik, ahlaksızlık, terbiyesizlik yapmayın. Adam gibi oturun dediler. Adamlar da sustu.
Evet.
Ya Türkiye'deki insanların bir kısmı bu korkaklık e, denizine düşmeleri çok acı bir olay.
Evet.
Ürküyorlar ya.
O dönemde Adnan Bey İran'a karşı P J A K'ı çok destekledi. Avrupa ülkeleri ve Amerika özellikle desteklediler. Ona rağmen bunlar oldu yani. İran karşısında hiçbir şey yapamadı.
Ya kardeşim mesela Abdullah Öcalan İran hükümetin eline geçseydi
Evet.
ne olurdu bir düşünün.
Tabii, tabii.
Anında vinci getirirlerdi. Anında asarlardı. Hiç uzatmadan.
Evet.
Bak dikkat edin, hiçbir sorun da çıkmaz.
Evet.
Hiçbir sorun çıkmaz yani. Anında asarlar. Yani İran'a bir teslim edilseydi Türkiye'ye teslim ettiler sağlam diye.
Evet.
Halbuki İran'da arıyordu Abdullah Öcalan'ı.
Evet.
İran Interpol'ü arıyordu.
Evet.
İran'a vermediler. Nereye verdiler? Sağlam yer olan Türkiye'ye verdiler.
Niye bize verdiler biz de anlamadık demişti Ecevit.
Ya kardeşim, İran'a verirse anında asılacak biliyorlar. Ama Türkiye'yi bölmek için ve Türkiye'ye karıştırmak için kabadayılık yapmak Türkiye'ye verilmesi gerekiyordu. Ve verdiler. Ta başında da zaten dediler ki pazarlık yapacaklar dediler. Buna böyle hapiste falan da tutmazlar. Asmazlar da. Bir devlet kuracaklar. Bunun başına geçecekler. Ta o zaman da söylediler. Bakın İran'a vermediler. Bu çok önemli. İran'a verilse anında İran asacaktı. Ve bak P K K it gibi susardı. Gıkını çıkaramazdı İran'da. Köpek gibi korkuyorlar İran'da.